Hello motherfucker.
Hadi! Double D'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine iğrenç bir oyunla karşı karşıyayız arkadaşlar. Slendrina diyor. Bakalım neymiş? Help'e bakalım. Diyor ki 8 tane eski kitap bulacaksın ve diyor çıkış kapısına doğru koşacaksın Slendrina'dan kaçmak için. Anahtarları işte şey yapacaksın, kapıları açmak için kullanacaksın. Kitaplar ve anahtarlar her yerde bulunabilir. Dikkatli bak. Arkanı dön. As you see Slendrina, otherwise the game is over. Slendrina'yı görür görmez hemen arkanı dönüyor yoksa oyun biter diyor. WASD ile yürüyoruz. Mouse etrafa bakıyoruz. E ile objeleri bilmemleri kapıları etkileşim yapıyoruz. ESC diyor. Arkadaşlar oyun çok korkunç. Yani neyse başladık bir şekilde. Hah. Oy. Anahtar bulduk. Güzel. Kilitli bir yeri açabiliriz. Gelme. Hayır. Kahpe evladı. Tamam, bir anahtar kullandın diyor. Oy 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 oy. Korkuya alıştım. Korkuya alıştım. Mesaj geldi. Galiba komşular şikayet ediyor. Ay. Uuu. Bu yolun sonu bitmiyor. Kitap, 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 kitap. Bir kitap. Artık bunu da bitiremezsem arkadaşlar yuh artık ben hiçbir oyun oynayamam yani. Bir kitap. 7 kitap kaldı. Ellerim terliyor. Ellerim avuçlarım terliyorum arkadaşlar. Terlemeye başladım. Buraya girdik ya. Anam. Ya yere mi baksam ne yapsam? Yere bakarak mı gitsem? Siktir git orospu çocuğu. Şuraya girelim. Arkan. Siktir git ya. Kaç kere mouse çevireceğim? Hadi!
Arkadaşlar, ben bu oyunu oynamamaya karar verdim. Şu an için yani şu an zaten üstünde bir korku oyunu daha oynamıştım az öncesinde. Yani ben bu oyunu oynayamayacağım arkadaşlar. Daha sonrasında devam ederim. Şu an psikolojim kaldırmadı.